Elimizde bir iPhone 14 Pro Max var. Cihaz şu uyarı ekrana gelmiş. Ve hiçbir şekilde işlem görmüyor. Evet diyorum, izin ver diyorum, izin verme ama aktif olmuyor. Biz bunu nasıl devre dışı bırakırız? Şöyle telefona bir reset atacağız. İlk önce ses kaldırma tuşuna bir kere basıyoruz. Sonra ses kısma tuşu, sonra güç tuşunu basılı tutuyoruz. Ta ki telefon kapanana kadar. Telefonumuz kapandı. Elimizi çekelim. Evet, telefonumuz açıldı. Evet, şu an cihazımız çalıştı. Bu kadar.